Abi sıralamam 250 bin. Hemşire mi olsam mühendis mi? Abi İTÜ makine mi Yıldız Teknik Endüstri mi? Abi ben ailemin yanında üniversite okumak istemiyorum ama onlar beni zorluyor. Abi ben ne yapacağım, ne bok yiyeceğim diye sorduğunuz bütün soruların cevabını bulabileceğiniz tecrübe dolu videoma hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alıp beğenip abone olduysanız eğer videoya başlayalım. Belki de hayatınızın 30-35 yılı boyunca yapacağınız o işi henüz daha 18 yaşınızda dünyayı, hayatı bilmeden sizlere seçtiren sisteme selamlar olsun. Bugün konuşacağımız konu pek tabi tercih dönemi olacak. Tercih nasıl yapılır? Tercih sıralamasının önemi, sıralamanızın üstünde olan bir bölümün size gelme olasılığı ve çok daha fazlası hakkında konuşacağız. Tabi bütün bunlardan önce bu yıl sonuna kadar belirlediğim hedef olan 10.000 abone sınırını geçmek için sizin desteğinize fazlasıyla ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Hanımlar, beyler ve değerli dostlar, hepiniz Üreten Mühendis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümüne. Allah'ım özlemişim video çekmeyi ya. Son zamanlarda hiç böyle şeylere fırsatım olamadığı için artık tekrardan eski halimle aynı enerjiyle döndük YouTube'a. Şimdi bugünkü konumuz tabii ki de üniversite tercihleri. Henüz zamanımız varken bu videoyu yapıp atmış olmam umuyorum ki sizin de fazlasıyla işinize yarayacaktır. Bu videoyu belli bölümlere ayırdım. Bölüm 1. Saçmalık. Saçma olan şey şudur arkadaşlar. Hepimizin bildiği eşit ağırlık, sayısal, sözel ve dil bölümleri olmak üzere lisede 4 farklı alan vardır. Ve bununla beraber hepimizin ortak girdiği TYT sınavı denen bir sınav vardır. Temel yerleştirme testi ki bunun videosunu daha öncesinde yapmıştım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Her neyse. Şöyle bir saçmalık vardır. Birbiriyle benzer dersler gören fakat kariyer hayatları, kariyer alanları çok farklı yerlere ilerleyecek olan bütün bu öğrenci arkadaşları tek bir çatı altında toplayıp benzer şekilde sıralamalar yapmalarını sağlayan sistem bence saçmadır. Ve bununla beraber ben şunu da fark ettim. Benim sınavın ortasında bölüm değiştiren, alan değiştiren arkadaşım oldu. Dedi ki çocuk kendi kendine, lan fen soruları çok zor, ben bir edebiyat kasayım dedi ve çocuk hukuka gitti. Bakın diyorum ya ki edebiyat neti ya da sözel bölüm neti fazla olmamasına rağmen matematik netiyle arkadaşımız istediği mühendislik yerine hukuk alanına gitti. Alın size saçmalık. Kesinlikle saçmalık. Size gelin bir sarılalım ya. Neyse, iğrençti bu. Ben şuna fazlasıyla denk geldim. Bir eşit ağırlıkçı arkadaşımızı ele alalım. Bu arkadaşımız haliyle edebiyat, sosyal tarih gibi dersleri fazlasıyla öğrendiği ve çalıştığı için özellikle Türkçe netlerini, ki Türkçe netlerinin de ağırlığı TYT'de çok çok fazladır. Türkçe netlerini fazla yaparak sayısal okuyan, sayısal bölüm seçen rakiplerinin sıralama olarak önüne geçer. Ki hatta öyledir ki AYT sınavı sonucunda bir bakmışsın ki senin önünde en azından, örneğin sıralamanız 100.000 olarak değerlendirelim. Bir baktınız ki sınav sonucunda sizin önünüzde nereden bakarsanız bakın 30.000 tane eşit ağırlıkçı var. Bu 30.000 eşit ağırlıkçı normalde 70.000 olması gereken senin sıralamanı 100.000'e atıyor. Şimdi gelin bana anlatın, bu bir saçmalık değil mi? Haklısınız. O yüzden tercih konusunda <gasps> Birazcık daha farklı bir yol izleyeceğiz. Hatta ve hatta eşit ağırlıkçıları da devreye sokarak bu konu hakkında genel bir değerlendirme yapacağız. Şimdi gayet iyi biliyorum ki sınav sonucu açıklandığında <laughs> ben ne bok yesem, ben ne olacağım bilmiyorum. Ülkenin durumu kötü, lan iş bulamayacağız, şöyle bunlar cunlar cartlar curtlar, kesinlikle katılıyorum. Ama lütfen ve lütfen boka basmadan önce sözlerime kulak verin. Çevrenizde ki özellikle X ve veya Y kuşağı olan büyüklerinizin bazı sözlerini dikkate almamanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü garibin halinden garip anlar. Ben sizinle aynı yollardan geçmiş bir kardeşiniz olarak ve yakın zaman içerisinde, henüz şurada 3-4 yıl oldu, yakın zaman içerisinde geçmiş bir kardeşiniz olarak size bunu daha iyi empati kurarak anlatabiliyorum. Tercih dönemi zordur. İçinden çıkılamaz denklemlerin ortasında kalırsın ve çok fazla varyasyon devreye girer. Nedir bunlar örneğin? Ya şu okulun şu bölümü mü, şunun şu bölümü mü, bunun bu bölümünü seçsem oradan iş bulur muyum? 4 yıl lan şehri araya katıyorum. Şimdi İstanbul'a gitsem pahalı şehir, Eskişehir'e gitsem ucuz şehir ama Eskişehir'de istediğim bölüm gelmeyebilir ama İstanbul'da çok fazla üniversite olduğu için istediğim bölüm gelebilir ama İstanbul çok pahalı. Bak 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 neler neler toplandı. Hadi Adana'da okuyan, lise öğrenimini Adana'da yaşamış bir kardeşiniz olarak ve tabii ki Adana'nın güzide üniversitesi olan Çukurova Üniversitesi'nde de, yani ailenizin yanında da okumak istemiyorsunuz. Ve kafanızda iyi kötü bir hedef vardır. Şimdi şunu hiçbir şekilde unutmayın ki kafadaki hedeflerin çoğu ya lisenin başından bu yana belirlenir ya da süreç içerisinde aldığınızı mı seversiniz, sevdiğinizi mi alırsınız hikayesiyle bir yola girer. Ki bu da işin bir diğer saçmalık boyutudur. Baktığınızda ailenizin yanında okumak istemediğinizde hesaba katarak söylüyorum ki gittiğiniz şehrin, sizin ailenizin maddi ekonomik durumunun, aldığınız puanın, istediğiniz şehrin, istediğiniz bölümün hepsinin bir önemi vardır. Bu da sizin kafanızı karıştırır. Bazı hocalar der ki bence sen kesinlikle şu bölüme uygunsun. Nereden biliyorsun? Yok işte bak bunu hocaların, lise öğretmenlerinizin bilmesi çok çok zor bir ihtimaldir. Çünkü onlar lisans öğrenimini yaklaşık bundan 15-20 yıl önce, belki de hadi en iyisi 5 yıl öncesinde yapmıştır. Onun da öğrencilere karşı yönlendirme konusunda çekinceleri vardır. Şimdi ben size şunu söylersem ben hata yapmışım. Bir takipçimle konuşurum. Abi der ki bana böyle böyle, ben şunu biliyorum, şunu yaptım, ortalamam şu, sıralamam bu. Bana bu okul gelir, bu bölüm gelir. Bence sen, bak beni dinle. Ben Adanalı bir kardeşin olarak söylüyorum. Bence sen kesinlikle endüstri mühendisi olmalısın. Ya neye göre diyorum, kime göre diyorum. Ben sizin buranızı bilmiyorum. Ve sizin buranızı bilsem dahi sizi bilmediğim bölüme, sonrasında nasıl olur, iş hayatı, başarılar, kariyer, akademik kariyer, bütün bu varyasyonları, bütün bu seçenekleri bilmeden sizi bir yere yönlendirirsem ben hata ederim ve bunun vebali çok büyüktür. Bu bir, aklınızda kaçırmayın.
Bölüm 2. Kafası karışık yarış atı. O puan geldi, bu puan geldi. Geçen sene okul şu sıralamayla kapatmıştı. Bu sene şu olursa, amcamın bıyığı, dedemin torunu olursa, ben de şununla evlenirsem galiba bölüm gelir, nah gelir. Öyle plan mı yapılır? <laughs> Açık diyorum, öyle plan yapılmaz. Niye yapılmaz? Çünkü şu her zaman bir piyangodur. 24 tane tercih hakkınız vardır ve bu 24 tercih arasında birinci tercihiniz de gelebilir, 24. tercihiniz de gelebilir. Bana 24. geldi. Neyse, geçiyorum. Ağır piyangodur ve kafası karışık yarış atı derken bu bölümün başlığını böyle koyarken kendi sürecim aklıma geldi. Size verebileceğim en önemli tavsiyelerden, tüyolardan birisi şudur. Lütfen altını çizmiş bir şekilde dinleyin. Örnek veriyorum. Sen ve ben ikimiz de sayısal bölümündeniz ve ikimizin de sıralaması 10.000 olsun. Hatta ve hatta ikimizin de okul puanı, mezuniyet ortalaması ikimizin tam 95 olsun. Şu an ikimiz aynıyız değil mi? Sen İTÜ makine istiyorsun, ben de İTÜ makine istiyorum. Şimdi sıralamanın, tercih sıralamasının önemini şurada anlayalım. Okul kontenjanlarını da hesaba katarak. Şunu bilemeyiz ki Türkiye'de sizinle beraber sınava giren kaç kişi İTÜ makine istiyor, bunu bilemeyiz. Ama şunu bir şekilde önüne geçebiliriz. Sen İTÜ makineyi ilk sırada yazmışsındır. Ben 3. sırada yazmışımdır. Benim acaba iki tane daha alternatifim. Ben önüne ODTÜ'yü koymuşumdur ya da işte Yıldız Tekniği vesaire koymuşumdur. Sıralama yapmak adına diyorum. Senin o bölüme benden daha fazla gitme ihtimalin olur. Anlatabiliyorumdur umarım. Tercih sıralaması sizin bölümünüzü, isteğinizi, belki de tercih kaderinizi belirleyecek bir argümandır. Bunu kafanızdan çıkarmayın. İstediğiniz bölüm, istediğiniz alan, İstediğiniz okul, istediğiniz şehir. Bütün bunların hepsini 24 satırlık bir sıralama şeklinde yazmanız gerekiyor. Ve bunların sıralaması çok çok önemlidir. Ben olsam şu anki aklıma şunu yapabilirdim. İlk önce bölümü belirlerdim. Şehir için o bölüme gitmezdim. O konuya da geleceğim birazdan. Endüstri mühendisliği. 24 tane endüstri mühendisliği bölümü yazarım. Okulu yazarım. Konya, Adana, İstanbul, Bursa, İzmir, Eskişehir gibi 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 yazarım. Ve bunların da puan sıralamasına göre yazarım. Ama istediğim, özellikle diyorum ya, İTÜ makineyi, İTÜ endüstri istiyorsam İTÜ endüstriyi en üstte yazarım. Belki ODTÜ endüstri ondan yüksektedir. Ama İTÜ endüstri benim oraya yazmam, ODTÜ'den de öne yazmam benim avantajımı arttırır. Bunu unutmayın. Bir yarış atı olarak kafanızın karışıklığını elinizdeki seçenekler doğrultusunda bölüm, şehir, alan, istek, sizin isteğiniz bir yerde ailenizin isteği ki o da önemlidir çünkü para lazım, çünkü o parayı eşek gibi alacaksınız. Yani bunun lamıcımı yok. Onların da isteği, onların da maddi durumu, bütün hepsi çok önemli bir noktadadır. Bunu da gözünüzden kaçırmayın. Bölüm 3. Aldığını sevmek, sevdiğini almak. Size sınav ortasında bölüm değiştiren bir arkadaşım olduğundan bahsetmiştim değil mi? Alan değiştiren. Çocuk aldığını mı sevdi, sevdiğini mi aldı? Sevdiğini alamadı ama aldığını sevmek zorunda kaldı. Çocuğun hayali belki mühendis olmaktı ama ne oldu? Çocuk avukat olacak. Belki de şu an oldu. Ben mezun olmadım daha, o nasıl olacak? Neyse. Size Çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu noktada kendinizi ve hayatınızın şu zamana kadarki olan bütün periyotlarını dikkatlice sıralayın. Şu, eğer aldığını sevmek istiyorsan ona bir şey diyemem. Sevdiğini almak istiyorsan kendi yetkinliklerini bul. Şunu kafanızdan çıkarmayın. Bunu bir hoca size söylemez. Bunu sizin gibi aynı duygular hisseden, başarılı olmak isteyen bir Z kuşağı bireyi şu an aynı durumu, benzer gençlik hayatı, benzer çocukluk hayatını yaşamış ya da o süreçlerden geçmiş, o stresi çekmiş, bu ülkenin kahrını çekip bu ülkeye kahır çektirmiş, bu ülkenin kahrını çekmiş biraz sorumlu bir kuşağın bir paydaşı olarak size şunu söyleyebilirim. Belki de tamam biz o kadar bağlı değiliz bir şeylere, çok esnek davranabiliriz ama belki de şunu unutmayın ki 30-35 yıl boyunca o mesleği yapacaksınız. 4 yıllık üniversite hayatınız güzel geçsin diye. Ya Eskişehir'de eğleneceğiz, ortam güzel. Bitti. Bitti o üniversite, ne olacak? Bunu aklınızdan lütfen çıkarmayın. Ben yatay geçiş yaptım. Bu konuya daha öncesinde hiç değinmemiştim. Eğer ki isterseniz istediğiniz okul ya da istediğiniz bölüm gelmezse yatay geçişle bir diğer videoda, bir başka videoda bütün detayları anlatırım ki ben ortalamayla yaptım, öyle düşünün. 3.51'lik bir ortalamayla. Üniversitenin not ortalaması maksimum 4'tür, benim ortalamam 3.51'di. <laughs> Bunun da artistliğini yapayım azıcık. Şu an kaç olduğunu sormayın.
Few moments later.
Yani kendi yetkinliklerinizi bir bakın. O bölümü okuyan, istediğiniz yetkinlikler doğrultusunda yapabileceğiniz o bölümü okuyan veya o bölümden mezun olmuş veya o bölümü okutan insanlar bulun. Şuna hala inanıyorum. İnsanlar o kadar ketum değil, o kadar nefret dolu değiliz, o kadar yardıma uzak insanlar değiliz. Şimdi size bir hoca edasıyla şöyle anlatacağım. Kestik. SWOT analizi denilen bir olay vardır. SWOT analizi nedir? Bir kağıt alın, dörde bölün. Ve şunu yapın. Kağıdın sol köşesine güçlü yönlerim, zayıf yönlerim, fırsatlarım, tehditlerim. Kendinizi analiz edin ve bu analiziniz doğrultusunda istediğiniz bölüme uygun olup olmadığınızı belirleyin. Hayatınızın 30-35 yıl boyunca o mesleği yapsanız ya da yapmasanız dahi pişman olmaktan bahsetmiyorum. Her gün işe küfrederek gitmek var. Bir de sevdiğin işi yapıp sevdiğin ortamı bulup mutlu olmak, işe yarar hissetmek var. Kafası koparılmış tavuk gibiyiz şu an gibisiniz, farkındayım. Ama sizden tek ricam daha geniş çerçevede bakmaya çalışın hayata. Hayat şu anki bir yıldan ibaret değil. Hayatınız 70 yıldan ibaret. Allah uzun ömürler versin tabii. O yüzdendir ki kendinizi şu anki halinize göre bir filtreleyin. Kendinizi öğrenin, kendinizi tanıyın ve bunu yapabileceğinize inanıyor musunuz? Aldığını sevmektense sevdiğini almayı tercih edenler sevdiği şeyin ne olduğunu bulmalıdırlar önce. Çok da böyle havalı bir konuşma oldu ama böyledir. Ve bölüm 4. Karar anı. İyisiyle kötüsüyle yaptığınız bütün bu varyasyonları, bütün bu denklemleri bir şekilde ucuca yerleştirip bir çözüm bulmaya çalıştığınız bu sürecin içerisinde. Ki lütfen söylediklerimi aklınızdan çıkarmayın ve bilmeyen insanlar bunların farkına varsın diye ben bunu yapıyorum.
Şunu lütfen anlayın. YouTube benim için tamamen şu an için bir hobi, iş değil. Ve amacım size bir anlamda yardım sağlayabilmek, kendi tecrübelerimi aktarabilmek. Ne biliyorsun da bunu anlatıyorsun diyen olursa eğer ki yaptığım şeylerin sadece onda birini dahi sosyal medyada görebilirsiniz ki onda birini gösteririm zaten genellikle. Onda dokuzu hepsi bana kalır ve yakın çevrem bilir. Siz de böyle olmalısınız bence. Çünkü şunu aklınızdan çıkarmayın. Murphy'nin bir kanunu var. Der ki olmasını istediğiniz bir şeyi bir başkasına söylerseniz olma ihtimali düşürürsünüz. Hedeflerinizden, yaptığınız çalışmalardan çok fazla kimseye bahsetmeyin. Yakın çevrenizden ve bilmesi gereken insanlara bahsedin. Tercih dönemi içinde belirtiyorum. Hedefinizi, yaptıklarınızı çok fazla insan bilmesin. Onlar sonucu görsün. Gidip istediğiniz okulu kazandığınızda, umarım inşallah bu olur. Kazandığınızda okulun önünde çekildiğiniz o fotoğraf, ben kazandım diye çekildiğiniz o bavulla çekildiğiniz o fotoğraf anlatsın. Şunu her zaman söylüyorum. Ben polyanacılık oynamıyorum. Ben polyanacılıktan nefret ederim. Çok gerçekçiyimdir ama mutlu olmak, umut aşılamak, bütün bunlar çok önemli şeylerdir. Size o yüzden böyle söylüyorum. Hatta YouTube'da gördüğümüz o psikolojik danışman hocalar, evet sevgili insan, bütün bunları yapabilirsin. Senin mükemmel bir yüreğin. Ya gidin Allah için gidin gerçekten. Bana gerçekten çok tutarlı gelmiyor söyledikleri yorumlar. Evet, doğru olanlar vardır ama şunu kimse bilmiyordur ki herkes yepyeni bir dünyadır. Şu kafamızın içindeki nöronların sıralaması dahi bizi farklı bir insan kılar. Hayat sizin, kararların önemli bir noktaya kadar olan kısmı sizin. Mesleğinizi, hayatınızı yönlendirirken ve önemli bir virajdayken lütfen ve lütfen boka basmayın. Okuyun, araştırın, öğrenin, kararınızı verin. Düzgün bir şekilde o sıralamanızı yapın. Kendinizi tanıyın. Bu çok önemlidir. Kendinizi tanıyın. Bilgi alın. Kafa karışıklığınızı, düşünceler içerisinde kalmanızı bir noktaya kadar dizginleyin. Çünkü ayın 20'si geldiğinde o tercih sistemi kapandığında artık siz bir üniversiteli olacaksınız. Büyük olasılıkla çoğunuz. İstediğiniz bölüm gelmez, tercih yapmazsınız, eyvallah. Bu ülke bana şunu öğretti. Belki de bu hayat. Hayallerle yaşayanı gerçeklerle öperler. Hayallerle fazla yaşamayın bu ülkenin içerisinde. Hayal kurmayın demiyorum ama olmayacak hayallerin peşinden koşmayın diyorum. 300 bin sıralamayla İTÜ'ye gidemezsin. 10 bin sıralamayla İTÜ'ye gidebilirsin. Bu ihtimal ve bu hayaller üzerinde. Sözüm sorumluluklarını yapabilmiş, bir yere kadar başarılı olabilmiş ve artık yanlış bir karar vermeden bütün bu süreci başarıyla noktalandırmak isteyen dostlarıma. Burada bir abiniz olarak, bir kardeşiniz olarak size bunları anlatıyorum ki işe yarasın diye.
Umuyorum da işe yarar. Eğer ki videoda anlattıklarım sizin işinize yaradıysa ve faydalı geldiyse bu 15-20 dakikalık zamanınızı, belki daha da az bilmiyorum, henüz editlemedim, eğlenceli ve güzel geçirip bir şeyler alıp kafanızı dağıtmayı sağlayabildiysem eğer ki bir aboneliğinizi veya bir beğeninizi alırım diye düşünüyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin gerçekten. Umarım istediğinizi, hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bol bol okuyun, mutlu olun, kendinizi sevin, kafanıza çok fazla şey takmayın. Çünkü erken yaşlanırsınız, saçınız beyazlar ve hayallerinize kavuşun. Bambaşka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. See you later.